Herkese merhabalar. dokuzuncu sınıf yeni müfredat konu anlatımlarına devam ediyoruz. Bugünkü ünitemiz mekansal bilgi teknolojileri. İlk konu başlığımız ise mekanın sembolik dili harita, yani haritayı tanıyacağız. Peki harita nedir? Yeryüzünün tamamının ya da bir bölümünün kuş bakışı görünümünün belirli bir ölçek dahilinde küçültülerek düzleme aktarılmasına harita denmektedir arkadaşlar. Haritacılık bilimine ise kartografya ismi verilmektedir. Peki bir çizimin harita özelliği taşıması için hangi özelliklere sahip olması gerekmektedir? Belirli bir ölçek dahilinde çizilmesi, kuş bakışı görünüm sağlaması ve bir düzlem üzerine aktarılması gerekmektedir arkadaşlar. Bu üç özellik birleşince çizim harita özelliği taşımış oluyor. Peki ölçek kullanılmadan yapılacak kabataslak çizimlere verilen isim nedir? Krokidir arkadaşlar. Peki haritalar nasıl okunur? Haritadaki başlıca elemanlar şunlardır. Başlık, çerçeve, coğrafi koordinat, lejant, yön oku ve ölçektir arkadaşlar. Şimdi tek tek bunları inceleyelim. İlk e, elemanımız başlık. Haritanın olmazsa olmazıdır. Haritanın konusunu ve gösterdiği yere bizlere belirtmektedir. Haritanın kullanım amacına göre bir isim konulmaktadır. E, başlık haritanın türüne göre isimlendirilir diyebiliriz. Mesela bu harita Güney Amerika ülkeleri nüfus haritasıymış. Buradan öğrenebiliyoruz. Diğer bir e, harita elemanımız yön oku. Haritadaki coğrafi yönleri gösteren işarettir arkadaşlar. Bakın şurada mesela bu harita kuzey yönünü göstermektedir. E, coğrafi koordinatlar nedir? Harita üzerine e, paralel ve meridyenler çizilerek coğrafi koordinatlar belirtilir. E, harita işaretleri yani lejant ise haritada kullanılan renk ve sembollerin anlamlarını gösteren listedir. Mesela burada çizgiler akarsuları, noktalar başkentleri göstermektedir diyebiliriz. Mesela renklerde de aynı şekilde bizlere harita hakkında bilgi veriyor diyebiliriz. E, ölçek nedir? Haritada kullanılan küçültme oranıdır arkadaşlar. Ölçek yardımıyla e, haritadaki mesafe ve alanların gerçek uzunluk ve alan değerlerini buluruz. E, burada da gösterimi bulunuyor. Peki harita türleri nelerdir? Şimdi kullanım amacına göre haritaları genel haritalar ve tematik haritalar olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Genel haritalar haritası çizilen bölgenin doğal ve beşeri unsurlarla ilgili genel bilgiler veren haritalardır. Tematik haritalar ise belirli bir konuya yönelik çizilen haritalardır diyebiliriz. E, tematik haritalar için şunları da söyleyebiliriz. E, büyük ölçeklidir ve uzmanlık alanlarına hitap etmektedir. E, ayrıntısı fazla olan haritalardır diyebiliriz. Peki e, genel haritalara örnek verelim. Atlaslar, duvar haritaları, fiziki haritalar, siyasi haritalar, topografi haritaları genel haritalar e, kategorisine girmektedir. Peki tematik haritalara bakacak olursak eğer jeoloji haritası, jeomorfoloji haritası, iklim haritası, toprak, e, toprak haritası, bitki örtüsü, nüfus, ulaşım, turizm ve ekonomi haritaları tematik haritalar kısmına e, girmektedir. E, şunu söyleyebiliriz aslında bu konuyla ilgili genel olarak. Genel haritalarda konum bilgileri ön plana çıkarken tematik haritalarda bir konuya odaklı e, çizimler ön plandadır diyebiliriz arkadaşlar. Eğer ki videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir